Evet gençler. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz.
We have taken objective Edward.
Hadi bakalım. Allah. Oğlum ne daldım içeriye direkt. Ananı avradını ne oluyor ya? Hadi bakalım. Lan geçilmiyor, çok kötü.
We have taken objective Butter.
Ya tek başına ne yapıyorsun buralarda?
We have taken objective Charlie.
Şşş. Ya arkadaş. Durdun durdun dinamit atacak yer burayı buldun. Kral kaldır ya sen zahmet reis. Adam boşu boşuna öldük ya. İlginç bir kafa.
We have lost objective Charlie.
Çok iyi. Hiç ilerlemeyelim oradan. Soldan bas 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 bas. Bas bas paraları Leyla ya. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Allah'ım şuradan geçilmiyor. Ben burada
We are losing objective Butter.
bizimkiler alsın da orayı da. Ben kile odaklanayım biraz. Ara arkalarsam çok hoş olur ya, hadi. Abi arkadan vurmayalım bakın lütfen.
We have lost objective Butter.
Ya biliyorum dayanamadım ki, ne yapayım. Gelsin abi, bekle.
A flamethrower kit is available near your location.
Var ya ben gene de elimden geleni yaptım kardeş yani. Hadi lan bir gaz bombasına gitmez mi? Aga be. Aga be. Güzel başlangıç. İlk ölümümüz. Güzel bence. Bebeğim bir hızlı olur musun bebeğim? Eyvallah bro.
Lan oğlum, lan oğlum.
We have taken objective Duff.
Ah. Ulan be. Ulan be kardeşim. Adana gidiyor kardeş. Adana'yı alın, Adana'yı alın. Alın Adana'yı, Adana. Aha, Adana G G.
We have taken objective Edward.
Adana S G G oldu. Adana'yı savuna ha buralar. Hadi oğlum. Ulan a ulan oğlum. Geri dönmeyecektim bebeğim. Oğlum cidden hani yanlış anlama ama kör oldum ya. Biraz bekle. Yanıcı var ya, ben ona sinir oldum şu an. Önümüzde de adam var. Lan oğlum ya oğlum. Yo yavrum yapmayın. Ağzıma girdi biraz mikrofon herhalde. <laughs> Yavrum yavrum. My only kill me. Hemen öldürelim seni. Uh. Oh iyi. Varha geliyor. Ne? Botmuş bir. Olur olur olur. Olur, o da kabulüm. Oh ye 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 bebeğim ye bebeğim ye bebeğim ye bebeğim ye bebeğim. Ben bir tane daha ye söyleyeceğim.
A flame trooper kit is available near your location.
Ula dalak oğlum dalak dol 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 dol. Ula oğlum ben bunu istemiyorum ya. Ben kill isteyeyim. Ya oğlum. Ben adam arıyorum da. Ya adam arıyorum.
Oh, adamlar gitmiştir lo, ölmüştür. Kurbani ölmüş, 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 ölmüş. Oha. Oğlum ne oluyor? Kurbani niye, niye diyorsunuz ya? Niye diyorsunuz? İşte değişik bir şeylerim yani şey yapıyor. Bir değişik değişik taklitler mi diyeyim artık, ne diyeyim? Taklit taklit. Sen geleysun, sonra öleysun. Neden öleysun? Geleyrum, geleyrum, geleyrum. Odam yok mu? Nasıl yok? İmkansız. Geliyor. Ne yapıyorsun oğlum ya?
We have lost objective Butter.
Ya abi, no yorum bir kenara geçiyor, bu ne olmaz yani. Oğlum ölme. Omaha ölme ha. Ölürsen senin kafana sıçırım. Ya sıçam kafana ya. Ne oluyor ya? La oğlum oğlum yavrum yavrum. Neden ölüyorsun? Gençler, gençler, gençler. Gençler nidak ya, nidak. Yo bizimkiler kaybedi.
Vous voyez? Un soldat d'assaut.
We have taken objective Apples.
Grenade lancée! Planquez-vous! Grenade lancée! Tirez-vous!
Yavrum bak.
Médecin ennemi en vue.
Ya bak. Yo kardeşim o diyor. Bizimkiler E'ye sıkıştı. Abi base. Base'e sıkıştı. Abi Adana gidiyor. Var ha bu sefer gidiyor. Az önce de gitti ama bu sefer gitmesine izin vermiyor çoğum. Haydi Adana. Adana için kapışak bu arada Adanalı arkadaşlara selamlar.
We have lost objective Apples.
Adana için. Ya hadi öl. Ölmedi. Adana için yapamamışım. Kurban. Adana elden gidiyor. Ulan Adana'ya koşacağım lan ben. Geliyorum. Babanızın hıyrını ölmeyin. Yani ananızın babanızın hıyrını ölmeyin.
We are losing objective Duff.
Hı. Bu ara Adana'ya bir türlü ulaşamıyoruz Adana'ya ya. Bırakmıyorlar Adana'ya gidelim. Ya bizimki de gidememiştir lo. Şu al, al hadi kral, al onu geleyim. Ağzına tükürem Adana'ya. Adana'yı bırak. Şehirler elden gidiyor. Ya abicim. Kimsenin umurunda değil ki abi işte. Hiç bak hele şuraya bak. Ala, kalabalık tam buralarda seyrediyor. Manga değiştirebilir miyiz? Abi manga değiştirmem bir şey yaramadı ya. Ben dedim hani şuralarda falan doğabileceğim.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Adamlar sadece Ed- Edirne'yi savunuyor. Başka bir şey yok. Bu arada Edirne'ye de selamlar. Böyle böyle selam söylemiş olalım.
Lance une grenade! Attention!
Adam dibime attı bildiğin. Ya abi.
We have taken objective Butter.
Allah için. Biraz. Heh. Öl dur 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 dur. Lan dur gitme. Şş. Lan ölme oğlum ya. Ölme ya. Ölme ya. Ölme. Allah için ölmeyin ya artık ya. Heh, boşa gitti ki ben.
Ya arkadaş. Bir ben mi varım ya? Abi adam gelmeyecek. Bu medik, güvenmiyorum mediye. Gelse gelirdi zaten çoktan. <gasps> Zibil ile adam kaynıyor yani ölmemesi için bir sebep yok herhalde diye düşünüyorum. Şu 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 şu. Hayır. Doğmayacaktım ki ben burada ya.
Grenade lancée! Planquez-vous!
Bizimkiler onları iyi şey yaptı ha. İyi bastırdılar ya o. Ondan abi bak hele.
We have lost objective Butter.
Grenade lancée! Tirez-vous!
Bak görüyorsunuz değil mi? Bu şerefsizin sizce de ölümü hak etmedi mi? Ben sizce ölümü hak etmedim böyle. Ben Adana tarafına gidemediğim için. Ulan da öl anasını satayım ya. Ne ölmek bilmediniz be kardeşim ya. Ay ay var ha oy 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 harbiden oy yani. Harbiden oy. Bak hele şuraya bak ya. Yazıklar olsun size, yazıklar olsun.
Grenade lancée! Planquez-vous! Je lance une grenade! Attention! Je balance une grenade!
Birazcık savaşçı ruhlu olun ya.
We are losing objective Edward.
Şunu gelin mesela alın. Niye bekliyorsunuz? Hani neyi bekliyorsunuz onu da anlayabilmiş değilim de. Bu ara Adana'ya doğru gidiyorum. Umarım yolda vurulmayız. İnat ettim, orayı alacağım ya. Bir kere oraya Adana dedim ben. Gidem orada biraz bekleyeyim. Bizimkiler gelsin bak hele. Çok kötü bir savaş dönüyor ya.
The enemy controls all objectives.
Hı. Yat buraya. Gör, görmezler yani. Mümkün değil ya. Adana'yı alıyoruz gençler. Ha var tank geliyor.
Şurası iyi gibi. Ses yapma, ses yapma. Tank geldi, anasını satayım. Ya Adana'yı alamıyorum ki, bırakmıyor. Bizimkiler hiç kimse niye gelip doğmuyor ya bizim üstümüzden ya. Yani nasıl bir... Ah, ah, biz Beyze'yi... Ya Beyz ağzımıza sıçmışlar ki Beyze gelmişler herifler. Hadi oğlum hadi şurayı al bari ya, hadi ya. Diyarbakır'ı alalım bari ya. Nasıl vururum ölmezsin ya? Nasıl? Nasıl? Ara ölmesi lazımdı. Abi Ceyhan alıyorlar ya. Ceyhan. Ceyhan kızım. <laughs> Ceyhan kızım ne ya? Aha var ha, Ceyhan almış Lord Low.
We are losing objective Charlie.
Oo baba. Baba. Babacım. <laughs> Hadi oğlum ya hadi. Ya adam önümdeymiş la.
We are losing objective Charlie.
Bırakmıyorlar abi. Bırakmıyorlar. <laughs> Bırakmıyorlar. Savaşmamıza izin vermiyorlar. Bizim takım abi C <laughs> her şey gidiyor ya. Her şeyin içine ettiler ya. Arkamdan ha. Ne? Ne? Yakında ya, yakın. Ya.
Ara ben kırk kill yapmışım kardeş. Yapamayan ne bileyim yani. Ya adamlar hala mı buradasınız ya? Abi biraz ilerleseniz mi? Lan bunun oyunun yarısı nerede?
We have taken objective Duff.
Burada bir S S alalım değil mi gençler ya? Adana hala hayallerde. Almak için bir çabaya bile girmemişler. Ne? Yani sen ciddi ciddi ölecektin bu adama. Yani ona ölmesen de buna öldün yani. Bırakmıyor ki. Abi bırakmıyorlar yani. Abi ev gitti ya. Aha var Adana'ya. Bizimkiler Adana'ya girmiş.
We have lost objective Edward.
Helal lan size. Bunlar has Adanacı. <laughs> Adanalı. Adanacı ne? Ben de alayım bari, ayıp olmasın. Orha almış az Adana'yı.
We have taken objective Apples.
Ya abi oha oha ya. Biraz daha kill alabilirsek hoş olur yani şahsen. Ne? <laughs> Yani cidden çok güzel yere değdin ya. Allah razı olsun bro.
We have lost objective Duff.
Ha ben pompalıcı oldum çıktım ya oyunda var ya. Hadi oğlum. Almak değil derdim ha, ben kill almanın sıçarım çanağına.
We have taken objective Charlie.
Gördüm gördüm, onu da alayım. kırk üç kill ya. İyiydi. Çok güzeldi. Adana'mızı bırakmadık gençler. Şey Adana'mızı aldık yani. Nivele geceleri verirlerse kendinize iyi bakın. Bay bay. Takipçe kalın ha gençler.